Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bu arada bir evlat edindim. <laughs> Bakamayacaksanız doğurmayın bu evlatlara. <laughs> Şimdi size onu göstereceğim. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Yıllar yıllar önce çok vardı bende 2-3 tane. <laughs> Evlat edindim diyorum çünkü ikinci el aldım bunu. Bakamamışlar. Doğurup doğurup ben de aldım. Ben bakacağım şimdi. Oo. Hıyar çıkacak şimdi. Nasıl başlıyordu ki bu bilmiyorum. Çalışıyor mu bu? Çalışıyor. Tavşan var. Ne ya? Horoz var. Hangisini seçeceğim? Panda. Bu ne bilmiyorum. Köpek. Bir sürü bir şey. Nasıl seçiliyor ki? Koyun seçeceğim. Gitti. Durun. Köpek, at. Şunu seçeyim. Bu ne? Koyun gibi bir şey. Görüyor musunuz siz?
Fil mi seçsem? Geyik var. Durun, ben bir şey seçip geliyorum hemen. Robot var. Ben bunları istemiyorum. Bir saniye, resete basıp tekrar basıp başlayamıyor muyuz? Kaka var.
Dinozor olsun. Hadi benim çok uğraştım. <laughs> Bari bunda durayım. Aslında koyun istiyordum ama neyse. Tamam, bunu da seçiyorum. Bakalım. Doğdu mu? Doğmuş. Gördünüz. <laughs> Ay gidiyor. <laughs> Ay, nasıl bunu besliyorduk ki ben unuttuğum için şu an. Allah, ben hiçbir şey anlamadım <laughs> bunda. Ha, yemek yeri var. Bundan ver. Aa, yemek yiyor. Yedi herhalde. Ha, gene mi yiyecek?
Buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum C'yle. Ha, C'ye basınca çıkıyoruz. B ile seçiyoruz. A ile de bir şey <laughs> bilmiyorum. Ay çok sevdim. Ben bununla biraz oynayayım, biraz alışayım. Ne değildir. Ama yemek yemek istiyor hep bu böyle. Mesela yemek, şuradaki yemek amblemi gitmiyor hiç. Gene başka bir şey yesin. Ha, ben seçmişim. Ha, bakın böyle seçiyorsun herhalde. Evet bak A'ya basınca şu üstte küçük küçük şeyler çıkıyor. İşte tuvalet bilmem ne bilmem ne. Buradan seçiyorsun ne yapmak istiyorsa. Şimdi ben yemek yedirttim buna. Yakında lavabo ihtiyacı <laughs> gene. Artık bekleyeceğiz bakalım. Dinozorum var bir tane. Ya evladım ve ben. Yumurta evladım. Bu şimdi her saat 12'de ciyak ciyak ciyaklayacak. <laughs> Neyse ki gündüz 12'ye kurduğumuz için artık 12'de öter. Bu arada bunu anne senle beraber bakacağız bu bebeğe. Ben tek bakamam. Umurunda değil. Evet. Bürkem Hanım.
Annen nasıl baksın ona? O belki o saatte uyuyor anne.
O zaman Bürkem Hanım senle beraber bu bebeğe bakacağız. Ona göre. Bu bebek bakılacak. Bu bebek doğduysa bakılacak. Bitmiştir.
Dur seçelim. Kız bu ne böyle? Ha, bu ne kız? Aa, gol diyor. Bu anlamadım ki ben. <laughs> Benim anlama seviyesi peki.
Kalp var. Şurada bakın küçücük. Sevgi ve ilgi istiyor herhalde. Bakın bakın. Evet böyle ama daha hiçbir şey anlayamadığım için ne yapıp ne yapmadığımı. O yüzden pek bir şey diyemiyorum size. Ama günün belli saatlerinde bunu açıp artık oynarız beraber diye düşünüyorum. Sizce nasıl fikir? Evet. Yeni bebeğim hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar ya bir saçımı yıkayayım dedim. Sonra bir de sileyim şu şeyi dedim. Sanal bebeği sileyim dedim. Ondan sonra anneme verdim bak diye. Annem de yere düşürdü ve bebek öldü. Sanal bebeğim çalışmıyor ya yere düştüğü için. Of. Daha yeni almıştık yani. Daha çok az zaman oldu onunla geçireli. 5-10 dakika falan yani. Neyse şimdi babam onu yapmaya çalışacak. Bekliyoruz. <laughs> Şimdi aldım, 5 dakika oldu. Şimdi de öldü annem sayesinde yere düşürdüğü için.
Ölmemesi lazım Zeynep.
Of ya. Keşke vermeseydim. <laughs> Küçücük bir tornavidamız olmadığı için bu tarz ilkel yöntemlerle <laughs> kurtarma çalışmaları devam ediyor. Umarım olur ya. Vallahi alalı 5 dakika oldu ya. 5 dakika. Yani şu an biraz daha geçti de. <laughs> Kötü oldu. Evladım. Sana iyi bakamadım. Ama bu benim suçum değil. Anneannenin suçu. Ha, açıldı.
Bunun pilleri eski Zeynep. Kullanılmış.
Evet, kullanılmış, ikinci el aldım bunu.
Şu piller bitik. Bunları.
Daha demin çalışıyordu yani.
İşte o kadar büyük oksitlenmiş.
Hemencecik mi? Yani.
Bu pillerden iki tane alınacak. Piller bitiktir Zeynep. Bu düşmeyle bir şey olmaz bunu.
Umarım öyledir yani. Yoksa aksi halde hiç mutlu olmayacağım. Var mı o tarz pil bizde?
Dur.
Bir tane pil buldum evde. Bakalım bu olacak mı? Aynısı mı?
Hı hı.
Bu evlat edindim videosundansa daha çok evladımı nasıl hayata döndürüyorum videosu olacak herhalde.
Hı.
Kanıtıdır. Bu bittiğinin kanıtıdır yani. Ölmüş hayvanım. Bana yeni bir sanal bebek borçlusun bu arada. Çalışmıyor sanal bebeğim.
Onu da ben almıştım.
Tamam, sen düşürdün. Gene bir tane daha alacağım. Ne hayallerim vardı onunla, ne dağ bayır gezecektik. Çok hüzünlüyüm şu an. Ya o kadar kargoda bir şey olmadı. Millet bunu savuruyor oraya buraya. Biz yani bir metrelik yerden düştü diye. 2 bile değil be. 50 santim falan yani. Bana göre bozulmuş bir sanal bebek. Babama göre bitmiş, pilleri bitmiş bir sanal bebek. Ama bu bebek artık çalışmıyor. <laughs> Sanal bebeğim artık çalışmıyor.
Sana öyle gelmiş olabilir mi?
Hayır. Bak. Nasıl oldu biliyor musun? Anneme verdim baksın diye. Yere düşürdü. Sanal bebeğim artık çalışmıyor. Babam diyor pili bitti. Bence bu öldü diyorum. Ya 5 dakika oldu ya doğalı. 5 dakika.
Anneanneye çocuk emanet etmeyin arkadaşlar. <laughs> Of ya, ama ben ne hayallerim vardı. Bu video bunu oynama videom olacaktı. Hiç böyle hayal etmemiştim. Acaba bu nasıl yapılır ya? Bir iletim şey.
Piline bak.
Pil işte taktık bir tane iki tane. Babam diyor onlar da oksitlenmiş pil olmaz diyor ama bence içindeki bir bağlantı koptuğunu düşünüyorum. Yeni pil alıp deneyeceğiz. Ama bence bu içinde bir şey sorun var yani. Üzüldüm ya. Sanal bebek nasıl ölür? <laughs> Ve bir daha canlanmaz. Bana yeni sanal bebekler alın. Lütfen. <laughs> Çok ihtiyacım var. Yani çoğu bunu bilmez şimdi. Çoğu küçük kızçeler, çocuklar, oğlanlar. Alırdık bunları, hep bozulurdu falan. Gene alırdık. İşte şimdi olmuşlar kaç bin TL. 1000 TL demeyeyim de en azından 3 basamaklı sayılara dönüşmüşler yani. Neyse. Elveda. Bakayım ya, deneyeceğiz. Eğer olmazsa artık çöp mü ne bilmiyorum. Elektrikçi falan bunu yapabilir mi acaba? Kablosu mu çıktı ya?
Şurada var.
Adama ne diyor? Abi ya benim bir sanal bebek vardı da <laughs> ona bir bakar mısın ya, yere düşürdüm de. Adam da güler anca bana herhalde. Mutlu başlayıp hüzünlü biten bir video oldu benim için. <laughs> Umarım bir diğer güzel videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kal. <laughs> Ne umdum ne buldum oldu bu video ama yapacak bir şey yok. Umarım kendine gelir ve <laughs> yapılır, düzelir ve oynarım tekrardan diye düşünüyorum.